Hepinize merhaba.
Zeynep var ve Caner var.
Evet arkadaşlar, bugün sizler o zaman biz de kendi girişimizi yapalım.
Ya
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Süper Beat oynayacağız. Ben niye geldim?
çektim seni.
Lan ben öğretici yerine geldim. Ben öğretici yerindeyim.
Niye lan? Ben buraya
Yanlışlıkla oraya geldim.
Evet ya.
Arkadaşlar otuz altı buçuk ayak devri.
Ne?
İşte
Ya küfür etme ya.
oğlum ben La ben öğretici yerindeyim şu an.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Ya bir gelin bugün koca eve gideceğiz. Herkes bir meydana gelebilir mi? Herkes bir meydana gelebilir mi?
Geliyorum.
Hayır gelin koca eve gidiyoruz. Arkadaşlar bugün sizinle
Benim bak
ben neden geldim? Sakın öğrenmedim. Çünkü bir eser hakkında bir şey öğrendim.
Bak oluştu.
İki önemli özelliğini olduğunu öğrendim. Zihin kontrolü ve boyut bozuyor.
Arkadaşlar Zeynep oyuna yeni başladı.
Kim geçti?
Of, reklam geldi.
Sanırım Zeynep buradan sonra bizimle devam edemeyecek.
Reklam izliyor.
Zeynep'in hesabı gittiği için bizimle koca eve gelemeyecek. Değil mi?
<laughs> Gelebiliyorlar. Ne ya?
Ben bir keresinde abimle Kay Vadisi'ne gitmeye çalışmıştım. Ay kurtarması gerekti. Heh, arkadaşlar şu an buradayım. Hadi çok zaman kaybetmeden koca eve gidelim.
Arkadaşlar ya reklam geldi bitmiyor.
Arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Aç çek.
Caner, Caner sen de mi videodasın?
Evet.
Oğlum sen benden önce başlamışsın. Oğlum üstümde zıplıyor arkadaşlar ya.
Aa! Şu an daha
Beyler bu ne ya?
biraz da Zeynep'in üstünde zıplayalım. Hop bir, hop bir.
Zıplayamıyorum. Reklam. Ya bu ne ya? Reklamı atlayamıyorum. Ben atladım. Benimki atlama tuşu yok kanka. Kanka atlasana şunu. Videoyu durdurdum ben.
Aa kanka sen ne durdun? Sen bunu nereden açıyorsun?
O mobilden yükledim ben o yüzden.
Bunu bana durdur. Ben durdurmayı bilmiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar şu an videodan sonra yedek koyalım.
Arkadaşlar sonunda ya reklamı atlayabildim.
Lan Zeynep nereye gitti?
Zeynep burada burada.
Hadi lan. Hadi koca eve gidiyoruz beyler.
Ya topu atlamayın artık.
Hadi.
Açık lan.
Gir işte o zaman Zeynep gir.
Lan puk suratlı hadi.
Ne? Oğlum videodayız.
Işınlanıyoruz. Lan küçülüyoruz.
Lan çocuk bebe oldu.
Aa, bu ev çok büyük. Ben bunun videosunu izledim. Ya bana vurma, ormanın doğduğun.
Vurmayın.
Lan canım gidiyor.
Vurmayın gelin. Benim gel.
Canım bir. Canım bir.
Ya beni takip edin. Bak şuradaki bir yer var ya. Oraya gidin.
Az. Sen çok adil bir piç.
Ne?
Bunu söylemek zorundayım ama.
Niye?
Ya bırak bırak, hasar yiyorum hasar.
Arkadaşlar video...
Caner ölmüş, Caner ölmüş.
Arkadaşlar küfür ediyor ya.
Caner ölmüş, be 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 be.
Bak çıkarım ha, videodayım, küfür etmeyin.
E vallahi gider söylerim, küfür ederek video çekiyorlar diye.
Be be be.
Ben küfür etmiyorum.
E bam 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 bam.
Caner ediyor.
Videodan sonra ben seni hasar. Benim altı canım vardı, yok olmuş ya. Üç canım var. Ne oluyor? Oyun bir hep biraz aga benim. Aa burada.
Beyler saklambaç oynayak mı?
Koy.
Burada mı?
Ya onu videodan sonra bir videoda hallederim oynarız. Burada saklanması çok ama ismi evet.
Yok ben direkt oynayacağım. Ha videosunu çekmeyiz arkadaşlar. Like atmanız lazım. Bu videoyu bin beş yüz like lazım.
Bin, bin, bin beş yüz like mı? E, ebesinin trafik lambası amas.
<laughs> Evet, senin trafik lambası.
Aa burada oyun var.
Lan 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 bana vuruyor.
Aa ben burada oyun oynuyorum.
Lan.
Patates gibi.
Arkadaşlar.
Dört tane patates, yarım kilo domatesler.
Sen desin o. Geliyor.
Hayır ya. Öldüm. Ama oyunda.
Korkak patates.
Arkadaşlar siz beni izliyorsunuz. Ben burada bir tane oyun buldum, onu oynuyorum.
Ben de oynuyorum.
Hayır. Ben televizyon, televizyonda oyun var.
Siz yapmayın, ben yapacağım. Çünkü siz yapamazsınız ya.
Lan canım bir. Ben bir tane ayı kurtaracağım.
Gel bebeğim. Bebeğim.
Ya artık ya şu, şu televizyon üstündeki şey birisi yapsın.
Gitti.
Ben yaparım birazdan.
Süpürge bize hasar veriyor diyeyim. Aa.
Lan!
Fener demişti ki Evet. Benimki üç bin izlenmişti. Hocam siz burada bütün şey... Ben bu oyunda, bu haritada ben bir şey biliyorum.
Ben bir tane Felix'i kurtardım ben.
Bir tane gazoz.
Felix.
Aa! Nasıl? Kapakla mı kurtardın?
Yok, kapaklı olan değil. Üst kattayım oğlum ben, üst katta.
Ben kap... La üst kata son gitseydik. Aa ben kapaklı olanı kurtarmaya gidiyorum.
Ben de aşağı indim.
Kapak yere düştüm mü?
Ben şu an kapaklı olanı kurtaracağım. Caner sen kapaklı
Oğlum o Caner'in işi, Caner'in.
Ben hallediyordum. Caner yapmış durumu.
Kanka.
Ver ver sen bırak ben oynayayım.
Ben senin kankan değil miyim oğlum?
O benim
Vursana bana bir tane.
Ama o bizim kuzen.
Oğlum sen vur.
Lan! Kapak nerede?
Vur.
Kapak!
Vur.
Kapak! Kapağım nerede?
Bana vur.
Ee.
Lan canım gidiyor bu arada.
Vurma vurma. Bir daha küfür edeyim. Aras videodan sonra seni çiğ köftenin arasına...
Ya niye
Hayır.
niye bana vuruyorsun Mehmet?
Sen benim geri yap.
Videodan sonra arkadaşlar Aras'ı çiğ köftenin arasına koyup yiyeceğim ha.
<laughs>
Artık vurunca da can gidiyor.
Bilmiyorum ki.
Caner
Ya ben şu kapağı çıkarmaya çalışıyorum.
Oğlum kapak şurada kal. Lan öldüm.
Canıma değişti.
Oğlum nasıl öldüm kitabın arasında? Oğlum hayaletler gelip beni öldürdü.
Aras. La Zeynep nasıl öldü?
Ben doğdum.
Hocam siz nasıl... Ya savaş yapmayın. Üç kişi ekiple video çekince bol oluyor. Arkadaşlar bir sonraki video, bu video çok like gelirse Ömer abimi de getireceğim.
Evet arkadaşlar dört kişi oynayacağız.
Aa ben de bir tane kurtardım.
Tamam, reklama girersin böyle. <laughs> Caner. Caner ne yapıyorsun?
saklambaç oynuyor.
Ya Caner Allah seni ne yapmasın. Zeynep gel buraya.
Bu ay kim lan? Düdüklü makarna.
Bundan sonra Caner'e can diyeceğim. Can.
Can.
Canım benim. Bellerim. Beyler gelin size bir gizem öğreteceğim.
Peynirden ev var. Peynirden eve girdim ben.
Kanka sen aşağıda gözüküyorsun ha.
Hocam ben masanın üstündeyim.
Ben aşağı kattayım ama senin adın az önce aşağıdaydı.
Burada fareleri meydan dayağına soktum.
Uy. Aa, buzdolabını açtım.
Tamam. Ben de fareleri meydan dayağına sokuyorum. Beyler bir tane daha ayı kurtarsanız boss'u yenerdik ya.
Bir dakika, ben kurtarıyorum şu an, anahtarı alacağım birazdan.
İki şu anda. İki ayı.
Direkt boss'a gidelim mi?
Direkt boss'a gideriz üç ayıyla. Zeynep'e bak Zeynep.
Bekle. Şu an buzdolabını
Zeynep ne yapıyor alt tarafta? Zeynep üste bak.
Kaka yapıyor.
Zeynep.
Zeynep pok yapıyor.
Zeynep ben buradayım.
La buzdolabı da ne kadar büyükmüş ha. Kat kat çıktım. En yukarısına çıktım. Kesin bu çakal oyun en yukarıya koymuştu. He? Baksana çakal oyuna. En yukarıya koymuş.
Neyi?
Cücük.
Adamı aşağıya attım ya.
Ah! Yandım.
Zeynoş.
Ah!
Öldün mü? Oğlum reklam izle.
Anahtarı alabildim de. Fırında.
Bu arada ben on dakikadır video çekiyorum.
Hiçbirini aşağıda.
Ben de on dakika oldu.
Gene var. Gene var.
Aa, anahtarı aldım. Bir de ölüyordum.
Beyler ben prizin üstündeyim.
O Steve.
Hayır.
Banana.
Hayır.
Beyler bunu aldım. Bunu aldım.
Tamam. Bu ne? Arkadaşlar duydunuz Ömer'i. Video yirmi like gelirse Ömer'i de getireceğim. Aslı da getireceğim. Bütün sülaleyi getireceğim.
Ee, oğlum şu anda ben de varım ha.
Evet de Aslı'da zor görüşüyoruz.
Bunu biliyorsun.
Yarın bir tane daha süper gelecek. Çünkü yanım o yarın yine Zeynep'le video gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar Zeynep yarın onlara gidiyor.
Yok lan, bugün gidiyoruz.
Bugün. Yani ver ben seni takip ediyorum.
Aa, bir tane daha kurtardım. Hadi arkadaşlar boss'a gidiyoruz.
Boss'a gidin beyler.
Ama buranın boss'u çok güçlü. Ben bir tane YouTuber'dan izlemiştim.
Ben bunu on beş saniyede yapıyorum ha.
Ağzımıza...
Aras sen benim kanalıma.
Herkes gelsin. Kapağı ben açıyorum. Zeynep'i bekliyoruz.
Aras sen benim kanalıma abone ol. Aras ben Aras sen benim kanalıma abone ol, ben de senin kanalıma.
<laughs>
Zeynep artık gel, seni bu da bekliyor. Aa, düştüm. Herkes... La bu biz niye atlayamıyoruz?
Aras sen Aras sen benim kanalıma abone ol, ben de senin kanalına abone olayım.
Aa bebeş var. <gasps> Aa.
Aras.
Lan genel konumu on yedi. Seni bekliyordum küçük ay. Evet adım attım mesajı. Çok şaşırmak istiyorsun. Millet ama arkadaşı sen de benden bahsetmeyi unut. Aras niye tıklıyorsun? Sen küçüksün, seni ezebilirim. Lan! Bize vuruyor! Arkadaşlar kaçın! Ah!
Ben arkadayım.
Ben öldüm.
Öldün mü? Yeniden canlan.
Hayır!
Arkadaşlar yeni şarkım çıktı, G T A yapıyorum. G T A.
Hop.
Arkadaşlar ben öldüm. Buranın botu bok gibi.
Hayır!
Vurdum.
Aa vurdun.
Hayır ben vurdum.
Sen hop! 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 Hayır!
Roblox'da.
Tek kaldım.
Bulamazsan acı dünyayı yenemezsin.
Lan ben acıktım.
O ne? Ya şu video bitsin. Lan Zeynep sen doğdun.
Ha ne? Ne zaman?
Kaçırdı.
Zeynep bir daha ölecek.
Kaçırdı. Zeynep öyle ölürsün ha.
Aa hadi sen de. Aa kafasını. Aa vurdu Ayas bir kere. Bekleyin la ben gelmeden vurmayın. Ben de videoda göstereyim. Şu an reklam değil arkadaşlar.
Zeynep sana saldırıyor.
Hmm. Hop.
Hayır.
Gel gel. Anan labacı. Bana dal la. Bana dal, bana dal. Hop. Hop. Bu en kolayı hop. Hop.
Hayır. Beyler canım iki.
Hadi.
Benim canım bir.
Hadi.
Şuradaki.
Canım iki. Hayır bir canım bir. Sen yedin mi? Bir, mi, mi, mamma mi. Kanka ben gelmeden bana bu
Öldüm.
Ya.
bir şey diyeceğim. Ben gelmeden vurmasanıza. Bir hatta vuralım. Ha doğdum.
Ben
Aras doğ. Uyanık mısın? Vuracağım. Hadi Aras. Vur Aras.
Şuna bakın arkadaşlar.
Yes.
Bunları bilmiyorum.
ya ben çok acıktım annem gele söyleyek.
Sağda. Oğlum video bitsin.
Tamam.
Aa, bilim insanı geldi. Çok teşekkür ederim. Tehlike giremiyor. Mor baloncu gece bir evime girdi. Kendine ilgili bir... Kendine ne lan?
Beyler ben aldım bu arada.
Tuzak kurmuş. Ko Arkadaşlar öbür bölümde kim kurtar?
Öldüm.
Öbür bölümde şu arılar kovanına gideceğiz.
Kurtardım.
Arı... Arkadaşlar o zaman gelin video kapanışı. Herkes herkes o zaman ben videoyu tek
Lan ben geliyorum.
Bir dakika dur, kapatma.
kapatayım.
Beraber yapacağız.
Oh. Öbür videolarda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bir.
Of.
Bir daha görüşmeyiz.
Arkadaşlar.